Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni araba oyunumu oynayacağım. Böyle bir sürü kamyonlar, arabalar falan var burada. Burada da kartları var.
Elimde benim.
Pardon arkadaşlar, birinci bölüm, ikinci bölüm 40 neydi ya? 44'e kadar var herhalde.
Hı hı.
Bakın bu da araba yolumuz. Bu da arabaların poşeti, anladınız mı?
Evet. Kızım öncelikle şeyi yapacak. Şu birinci kartı hiç bakmadan önce dizecek. Bakalım doğru mu aklında kalmış.
Evet. Bence de okula aklımda kaldı. Doğru mu?
Evet, kartı görmüyorum.
Bak doğru mu bu?
Evet evet. Vallahi kartı görmeden o kadar çok oynamış ki aklında kalmış.
Doğru doğru.
Evet.
Pardon, pardon.
Evet evet.
Arkadaşlar bu buraya. Bu da buraya.
Vallahi aynısını yapıyor.
Bu da buraya. Arkadaşlar ama bu çok zor.
Süper. Şimdi, şimdi kırmızı arabayı nereden dışarı çıkarmaya çalışacak?
Arkadaşlar şimdi bu
O çıkıntı, o kesik yerden dışarı çıkaracaksın değil mi?
Arkadaşlar bu çok zor ya. Ben bunu nasıl yapacağım arkadaşlar?
Çok zor yani. Evet, çok merak ediyorsunuz.
Ya nasıl yapacağım?
Arabaları hiç döndürmeden ileri geri yapıyorsun değil mi?
Arkadaşlar evet.
Evet.
Arkadaşlar şöyle yapacağım.
Evet.
Bunu böyle yapacağım. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle.
Evet. Evet. Aha. Evet. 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 Of. Vay be.
Arkadaşlar mükemmelim ya.
Maşallah. Zafer dansı. Ye ye.
Oh yeah, zafer dansı, oh yeah.
<laughs>
Bir de şöyle bakın çekersin.
Like atmayı unutmasınlar değil mi videona?
Evet, bir de kanalıma abone olun, videoyu like atın.
Tamam. Oldu, öpücük de ver.